Nasıl olur çocuklar acıyla ağlar, kör olur, gözler kör olur yanar. Bir yanda gece, bir yanda soğuk tükenir. Umut başlar yolculuk. Bu savaşın ortasında bir gül olalım. Gülleri birbirimize açalım. Kurşun askerleri oyun bahçesinde unutup denizlere koşalım. Bir şans daha, bir şans ver ama,
Bir şans daha, bir şans ver ama.
bir şans daha verilmezse küseriz kader sana. Küçük bir şans daha, bir şans kullarına.
Bir şans daha, bir şans daha,
Bir şans daha verilmezse küseriz kader sana. Yok olacak, bitecek nefretleri, solacak kavga niyetleri. Mutlu ve umutlu olur inan bana, yaşayan tüm insanoğlu. Bir şans daha, bir şans ver ama, bir şans daha verilmezse küseriz kader sana.
bir şans daha, bir şans ver ama.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bu kin nefret, bu düşmanlığı yok et. Bu hırs şiddet, dünya aslında bir cennet. Ver, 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 ver bir şans daha ver. Depresif depremler sona erer. Bulunur yok olan değerler. Bir şans daha, bir şans ver ama, bir şans daha verilmezse küseriz kader sana.
Şans daha, bir şans ver ama.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bir şans daha,
Bir şans daha,
bir şans ver ama, bir şans daha verilmese küseriz kader sana.
bir şans ver ama.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bir şans daha, bir şans ver ama,
Bir şans daha, bir şans ver ama.
bir şans daha verilmese küseriz kader sana. Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bir şans daha, bir şans ver ama, bir şans daha verilmese küseriz kader sana.
Bir şans daha, bir şans ver ama. Kader.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bir şans daha, bir şans ver ama, bir şans daha verilmese küseriz kader sana.
Bir şans daha, bir şans ver ama.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Bir şans daha, bir şans ver ama, bir şans daha verilmese küseriz kader sana.
Bir şans daha, bir şans ver ama.
Allah'ım bu dua doğacak ve yaşayan tüm çocuklar adına ne olursun kabul et hatrına. Merhaba sevgili çocuklar, merhaba hepinize, hoş geldiniz. Nasılsınız? Hepiniz çok harika görünüyorsunuz. Hepiniz çok tatlı, çok şıkır şıkır görünüyorsunuz. Evet, bu hafta Ali Emiri İlköğretim Okulu öğrencileri programıma katıldılar. Gördüğünüz gibi onlar çok tatlılar, çok şekerler. Kızlar bana dansta yardımcı oldular. Bu güzel şarkıyı hep beraber söyledik.
Programımız içerisinde gerçekten bu hafta çok eğlenceli bölümler olacak. Sizler evlerinizde koltuklarınıza şöyle bir yaslanın. Bazılarınız yeni uykudan uyanmışlar. Pijamalarınızla bizi seyredebilirsiniz. Hatta bazılarınız kahvaltı yapıyor olabilir. Hepinize afiyet olsun. Ve <laughs> ve sevgili çocuklar, hepinizi öpüyoruz öncelikle. Hadi bakalım öpücükler. Annelerimize, babalarımıza selamlar, sevgiler. Şöyle bir el sallayalım onlara. Harikasınız. Ve tabii ki okulumuzun öğretmenlerine ve müdürlerine de el sallayalım, sevgilerimizi gönderelim buradan. Ali Emri İlköğretim Okulu yönetimine ve öğretmenlerine çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sınıf öğretmenimiz de şu anda burada ama programımızın ilerleyen dakikalarında gelecek. Dilek öğretmenimize de buradan el sallayalım. Kendisini bekliyoruz. Programımızın ilerleyen dakikalarında bizimle birlikte olacak. Sevgili izleyiciler, Bizim Çocuklar ve BARIŞCAN programı bin dokuz yüz doksan yedi yılından beridir devam ediyor Söz T V stüdyolarında ve artık bir yıla yakın bir süredir Uzay T V ekranlarında ortak yayınla tüm Türkiye'ye sesleniyoruz. Buradan herkese selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Gelin isterseniz... Gelin isterseniz şöyle biz, bizim çocuklara bir göz kırpalım bakalım yıllar içerisinde bu stüdyoda kimler gelmiş, kimler geçmiş. Hep birlikte izliyoruz. Sevgili çocuklar, bu hafta çok önemli bir haftayı kutluyoruz. Biliyorsunuz iki gün sonra on Aralık günü İnsan Hakları Haftası olarak tüm dünyada ve Türkiye'de kutlanacak. Bugünün anlam ve önemi hakkında hem okulda hem de tüm medyada ne yapacağız? Bu konu ile ilgili bilgilerimizi bir kez daha masaya yatıracağız. İnsan hakları nelerdir? İnsan Hakları Haftası'nda neler yapılır? İşte bunu öğretmek için, öğrenmek için ne yapıyoruz?
Biz şimdiden programımızda bu konuları işlemeye karar verdik ve işleyeceğiz bu hafta. Gelin isterseniz İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne şöyle bir göz kırpalım. Bakalım bu bildiride neler var, hep birlikte izleyelim.
Evet sevgili izleyiciler, İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ni hepinizin okumasını tavsiye ediyorum. Şimdi gelin isterseniz sınıfımızın öğrencilerinden Geylani'nin bu hafta ile ilgili hazırladığı şiiri hep birlikte dinleyelim. Evet Geylani, seni dinliyoruz.
Bizler çiçekleriyiz umudun ve sevincin. Haberleriyiz biz gelen mutlu günlerin. Biz hepimiz kardeşiz, hep dünya çocukları. E, e, kuracağız birlikte yaşanası dünyayı. Her ülkeden her ırktan biz dünya çocukları. Verelim hep el ele dünyanın her yerinde. Haydi çocuklar gelin bizimle mutluluğa ve barışa. Haydi çocuklar gelin bizimle e, yürüyelim biz yarına.
Peki alkışlıyoruz Geylani'yi. Çok teşekkür ediyorum. Geylani, senin için bir e, atasözü hazırladım. Haftanın atasözünü hep birlikte e, inceliyoruz. Bakalım haftanın atasözünde bu hafta ne var? Evet. Geylani, istersen sen oku bu atasözünü.
Görmüyorum.
Evet bak işte. Evet.
Buradan ben göremiyorum.
İnsan insanın efendisi olamaz. Evet, bu konu ile ilgili hazırladığımız haftanın atasözünü Geylani'ye armağan ediyorum. Sevgili çocuklar, insan insanın efendisi olamaz. Evet, gerçekten de hiç kimse hiç kimseye efendilik taslamaması gerekiyor. Bu düzeni kırmak için zaten ne yaptık? İnsan Hakları Haftası oluştu ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi oluştu. Bu maddeleri biz bu nedenden dolayı oluşmasına e, izin verdik. Halk olarak ne yaptık? Yönetimi krallıktan demokrasiye e, indirgedik ve böylece insan, hiçbir insan halkın efendisi olmayacak. Halk artık kendi kendini yönetecek. Peki Geylani'ye çok teşekkür ediyorum. Şimdi yine bir görüntümüz var. Hep birlikte bu görüntüyü izliyoruz.
İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi Madde bir. Bütün insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğar. İnsanlık tarihi farklılıkların tarihidir. Siyah beyaz, kadın erkek, batılı doğulu. Koşullar farklılığı yaratır. Farklılığı ortaklığa dönüştürmek zenginliktir. Farklılığıyla var olmak her insanın hakkıdır.
Evet, yanımda Asmin var sevgili çocuklar. Asmin'i bir alkışlayalım lütfen. Hoş geldin Asmin, nasılsın?
İyiyim.
Harika görünüyorsun. Asmin bize bir şiir hazırladın değil mi?
Evet.
Hadi bakalım dinleyelim.
İnsan. Gelin yüzlü papatyalar kırın en güzel süsüdür. Ondan daha güzeller var bu gülen insan yüzüdür. Yaz ağaca küpe takar, gümüş dere durmaz akar. Akan sudan güzeli var bu gülen insan yüzüdür. Artık havalar kararınca yuvasındadır karınca. Ölüm menzile varınca yaşlanan insan gözüdür. Ne solan çiçek duran su, ne karıncanın uykusu. İnsana ilk dokunan şu küsen insanın sözü. İlhami Bekirtes.
Oo, çok güzel bir şiirdi bu. Çok teşekkür ediyorum. İnsan Hakları Haftası'nda bize Asmin çok güzel bir şiir okudu. Dikkatleri İnsan Hakları Haftası'nda insan haklarına çekmek istiyoruz Bizim Çocuklar ve Barışcan programında sevgili izleyiciler. Tabii hal böyle olunca bu defa haftanın deyimini de yine insan hakları ile ilgili seçtik. Bakalım ne gelecek haftanın deyiminde? Evet Asmin, şöyle gel bakalım. Şöyle gel bakalım Asmin'cim. Evet, haftanın deyimini senin ağzından duymak istiyoruz.
Hak yemek.
Hak yemek. Gerçekten de hiç kimsenin hakkını yememeliyiz değil mi? Bu konuda neler söyleyeceksin Asmin?
Evet. E mesela bir insanın hak- hakkı olan şeyi hiç kimse onun hakkın, onun hakkından alamaz.
Evet, almamalıyız değil mi? Ya parasını da almamalıyız. Tek para olarak düşünmemeliyiz bunu. Mesela bir kuyruğa gireceğiz. En basitinden bir kuyruğa girilecek. Mesela kantinde arkadaşlarımız hani o yoğun kalabalıkta e, kantinin önünde birikiyorsunuz ya, bir kuyruk oluşturuluyor sonuçta. Siz gelip de e, kuyruğa giren çocukların hemen önüne geçmemelisiniz. Onların hakkını yememelisiniz değil mi?
Evet. Yememeliyiz. Evet.
En basitinden bu örneği size verebiliriz. Peki haftanın deyimi hak yemek. Bu hafta bu deyimi sık sık lütfen hatırlayın ve kullanın. Şimdi gelin isterseniz yine size e, bir görüntü izletmek istiyorum. Size e, birinci Çocuklar Arası Kongre'ye gö- götürüyoruz ve hep birlikte izliyoruz.
Ucuz işçi olarak görünmek istemiyoruz.
Sokaklarda değil, okulda olmak istiyoruz.
Baskı değil, şefkat istiyoruz.
Güzel bir dünyada yaşamak istiyoruz.
Saygı görmek istiyoruz.
İstiyoruz.
Söz veriyoruz ve şimdi hayatı onlardan dinliyoruz. Bu çocuklar için çocuklarla birlikte yepyeni bir geleceğe atılan ilk adım. Gelin bu sese kulak verin. Birinci Türkiye Çocuk Hakları Kongresi.
Çocuk Hakları Kongresi iki bin on birde ilki yapılmıştı. Bundan sonraki yıllarda da bu kongreye bütün çocukların katılımını hepimiz gerçekten çok istiyoruz. Ve yanımda Bejna var. Bir alkışlayalım Bejna'yı sevgili çocuklar. Bejna yine bize bir şiir hazırlamış. Bakalım haftanın şiirinde bu hafta ne var? Evet.
İyilik, iyi şeyler düşünüyorum dostlar, sizin için iyi şeyler. İnsan insanı sevmez de bu dünyada, başka neyler? Bahar içinde bahar, sonra sevince döner kaygı. Üstünde yaşadığım toprak kadar dostlarım size de saygı. Sayılır odama bu uyku bitimi, güvercin kanatlı iyilik. Gün ışığı böldü bütün derdimi ışığın içindeki geniş mavi.
Evet. Peki Bejna, çok teşekkür ediyorum bu şiiri bizimle paylaştığın için. Şimdi Bejna, biraz eğlenelim istersen. Ee, programımızda bir de bilmece köşemiz var. Haftanın bilmecesinde bakalım bu hafta nasıl bir bilmece hazırlamışız. Evet, gelsin bakalım bilmecemiz. Oo, haftanın bilmecesi Bejna, senden okumanı istesek.
Sıra sıra dolmuşlar ha.
Sıra sıra durmuşlar, hak yolunda girmişler. Vakit gelmiş, ermişler, sararmışlar, solmuşlar. Evet, acaba bilebilir misin? Bejna'ya soruyorum. Bejna gel biraz daha yakınlaşalım. Bejna'cığım şimdi bak. Sıra sıra durmuşlar, hak yoluna girmişler.
Çiçek.
Vakti gelmiş ermişler, sararmışlar, solmuşlar.
İnsan.
İnsan değil, değil.
Çiçek.
Acaba ne olabilir? Ne olabilir? Başka fikri olan var mı? Şöyle bir dönüyorum. Evet.
Yaprak.
Yaprak değil.
Yaprak. Çiçek.
Değil.
Ağaç.
Hayır.
Aya. Ağaç.
Hayır, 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 hayır.
Ağaç.
Hayır.
Çiçek.
Hayır. Pekala. Bejna. Bejna oturdun mu? Neredesin sen? Bejna senin... Evet Bejna'cığım. Kimse bilemedi. Sen de bilemedin. Ama olsun. Bu bilmeceyi bu hafta bütün arkadaşlarınızla lütfen paylaşın. İşte haftanın bilmecesinin cevabı geliyor. Buğday. Buğday. Evet. Alkışlayalım mı? Evet. Peki. Çok teşekkür ediyorum böylesine güzel bir bilmeceyi bizim için hazırladıkları için. Ve şimdi de gelin isterseniz yine bir görüntümüz var. Bu görüntüyü izleyelim hep birlikte.
Ufaklık, galiba bugün okula gitmişsin. Arabamı binip biraz gezmeye ne dersin?
Araba mı? Tanımadığım kişilerin arabalarına binmem, gelmeyeceğim.
Eğer benimle gelmezsen okula gittiğini ailene söylerim.
Hiçbir şeyi bizden saklama. Bazı kişiler senin hatalarını fırsat bilip bunu kötüye kullanabilirler.
Annem babam bana güvenir, eve gidip her şeyi onlara anlatacağım.
Çok güzel bir çizgi film izlediniz sevgili çocuklar. Bu filmde de anlatıldığı gibi yabancı insanlarla asla konuşmuyorsunuz. Çünkü e, bu hafta dikkat edilmesi gereken en önemli e, unsurlardan biri de yabancıların, kötü niyetli insanların çocukların haklarına e, kötü emellerle haklarını yok edeceklerini unutmamalısınız. Nasıl? Onları kaçırarak onları kötü emellerine alet edebilirler. Bu insanlar, bu kötü insanlar. O yüzden yabancıların yanına asla yaklaşmamalı, onların size verdikleri hediyeleri asla almamalısınız, değil mi? Evet, peki isminiz nedir?
Mervan Önal.
Mervan Önal. Mervacığım bugün biraz keyifsiziz. Neden acaba? Söyle bakalım. Hı? Biraz yüksek sesle konuşalım. Mervan, bize bir şiir mi hazırladın?
Hı hı.
Hadi bakalım, dinliyoruz.
Yine başladı soğuklar. Boyuna kadar yağmur yağıp duruyor. Rüzgar esiyor acı acı. Sen bu kışı nasıl geçireceksin? Elma ağacı. Gölgen de yok ki sana arkadaş olsun. Olsun. Tek başına kaldım bu kış kıyamette. Artık kimse yüzüne bakmaz oldu. Çocuklar dallarına tırmanmıyor. Kuşlar semtine uğramıyor. Üzülme. Bugünler çabuk geçer. Bir bakarsın bahar geliver. Sana tekrar süslenip çiçek açar, bize meyve verirsin.
Evet, güzel. Çok teşekkür ediyorum Mervan'ın bu şiiri için. Ve sevgili izleyiciler, bizim program ekibimizin hazırlamış olduğu bir de haftanın şiiri var. Bakalım bu haftanın şiirini bir hep birlikte görelim. İnsan Hakları Haftası'nda haftanın şiiri İnsan Hakları ve bu şiiri okurken bana eşlik etmenizi rica edeceğim sizden. Evet, ben okuyacağım, siz de tekrar edeceksiniz. Olur mu? Peki o zaman hadi bakalım. İnsan hakları. İnsanlar köleydiler. Yetkiler kraldaydı. Zulme karşı birdiler. Ayrımlar kaldırıldı. bin dokuz yüz kırk sekiz Çağdaş ilkede biziz. Her şeyin üstündedir.
Hukuk ve şerefimiz. Hukuk ve şerefimiz. Ot, oluştu otuz madde. Oluştu otuz madde. Yapılandı bildirge. Yapılandı bildirge. Türkiye imzaladı. Türkiye imzaladı. altı Mayıs gününde. altı Mayıs gününde. Bugün bütün ülkede. Bugün bütün ülkede. Eğitim güvencede. Eğitim güvencede. İnsanlığa armağan. İnsanlığa armağan. Çalışmak, eğlenmek de. Çalışmak, eğlenmek de. Çok teşekkür ediyorum. Bizim Çocuklar ve Barışcan programında bu hafta İnsan Hakları Haftası ve Ali Emiri İlköğretim Okulu öğrencileri benimle birlikteler, dördüncü sınıf öğrencileri ve biraz sonra öğretmenimizle birlikte olacağız. Dilek öğretmeni sabırsızlıkla bekliyoruz ve şimdi kısa bir ara, arkasından yine sizlerle birlikte olacağız.
I've heard there was a secret chord that David played, and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the barefoot king composing hallelujah, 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 hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof.